hasseyo. Uzak i̇şte kanalı koyamış. Bugün sürekli ana oluyorum. Hmm. Ee, şey bir gün boyunca 24 saat boyunca ana oluruz. Ve bir dostum şu anda. Adı nedir? Gözel. Tamam. Ne istiyorsan bilmiyorum ki olsun. Tamam ben yemeği yiyeyim. Hazırlatım. Yiyeyim. Geleceğim. Dostlar yemeği yedirdim Geldim. Özürüm olsa saat tezlenemiştim bu arada. Şeydim. Allah kameramız şahı tutsun. Ne istiyorsan palta isteyeyim. Önümde olacak. Seçeceksin ola bakmış. Ondan sonra da onu olacak. Tamam tamam. İlk defa görüyorum böyle bir şah şey istiyorum. Ben buna en yakışıklı bir palta seçim geldim. Dostlar ben geldim. Böyle bakayım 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 bakayım. Kızın oyunu için Kızın gözlerinden daha doğrusu Her neyse de gitti Dostlar geldi Allah şükür <laughs> Bir şeyler alacak um, Abu dubu Abu dubu Abu dubu Abu dubu yaksı Al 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 Rabbim ya. Hmm, ana Hmm, başka başka çipşi yok çipsi. bir tane de ay çipsi. <laughs> çipsi, çipsi, çipsi. bir tane de yav. hadi gel gel Allah'ım Evet bak hayır ブンダク、ウンダク、ウンダク、ウンダク、ウンダク、バスカ、バスカ、バスカ、アップグヴィセデアメント、トトラータイトアメッタメント、ヤシギャグ、アラミルフォンプランセット、コンプセット、ヤし

Neyse ağam yakış. Allah'ım ya. Bir tane dolu ya. Seyahı yak. Sen İçine. İç. Yeme ayak. Güzeldi. Başka ne düşer. Hem ayak, yak. Ne oluyor Yaşı hansı mı? Oh oh oh. Yaşı Allah. Allah. Nasıl? Ya ayak? Əsən e, qalım, sizə nə göstərməliyik? Hə e, şeydir, bu həm sıfırdan, sizəndə nədirsə şeydir, bunu ağnı verin də. Yaxşı. Hə, hmm, ala. Sağ ol. Dostlar biz ödəcəyik gələrik. Ay. Ödədə, ötətəy, ötətəy. İndər gedək. Yemək, yemək, yemək. Yaxşı, gələk. Dostlar gəldik. Aşağı bak. Şey var mı? Bu şey bakmam istiyorsunuzsa video like kanal abone olmayı unutmayın. Tez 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 tez. Ay. Ne ala? Ay şey bakın bakın. Ya şu onda sen. Ya bu da tut. Ne hmm, Kameranı da koyduk burada. Seç Kap kap kap. И хотим... Спибу на... bunlar <laughs> Akşam <sen> buna bak. <laughs> şey abonelerden <bunlardan> isteyelim onun ismini. <laughs> tut. Başka sen <sana. gülüyor> ya <Yolupuk> sen tut. <gülüyor> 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 biz ayracıq. Dostlar bizə live şükür gədir, indi gədir. Dostu qızı ikna edə bilmədim ki, gələbə gedə, gələb, aşağımızı gələb, qoyaq. Dedi, yox. Ona görə biz sell şey live gəldik. Salam, salam. Necəsinsiz? Şey istəyirik biz bura gərisin çaman adlı bir nəfərə. Uşaq sayılır, kiçik uşaq. Yalnız acı baxmaq üçün gəlirik. Neçə neçə yaşlı uşaqdır? Cəmin 3 yaşındadır. akşam. Mm, Üç yaşında saat. Ona tam tam on bana siz, siz özünüze sevk kırmadın. Yani de, akıp ah, sadece gezmeye bak. Oturup anayım. Şu an burada isteyenler suya da girebilir. Böyler, balacaklar girebilir. Yok anda... biz suya girmeyeceğiz. Ama yok balacaklar. Bir yaşında olsaydı üzü manat ödeyip öde gireceydin. Girin. Tamam elli manat. Koy, koyun buraya. Hı. Bu da bir şeyler almak olar. Mesela istesek bu kürelerden ne bileyim maskalardan Bakalım almak, almak bir olar. bir dakika. Ay. ay. Dostlar çarşı başka bir yere gittim. Hı. Hmm. Danışın. Bu şarlar satılır. Şar. Hmm, tamam. Şar almayacak biz. Bir daha balıklara yem ve balıklar süs vermek. Hmm. Onlarsa 2 Şallar 3 manatdır. Bas bu küreler. Onlar ise 4 manat. Burada çalışmaq ise 6 manat. Bu paltalar, oh. bu paltalar da satılır biz Cengizden onlar da al, bunlar, onlarsa 16 hmm. on onlar 6 Ərd bədən belə bir yaşlı uşaq axtarırsınız, so bir yaş üçün 1 manatdır. Yaxşı, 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 anadır. Və biz ən axırda sizə deyəcək alacam. Qızım, bunlara bax. A sala. Salam xanım. Et sala. Am. Ə siz şeysiz. Nə? Kimsiz? Kimis. Kim, Ə Youtuber'sınız. Sen bir yerden kaç. Aa! Yuvaç. Hiç, hiç çıkardamadım bir yerden. Berk abonendi. Ben sen aboneyim ama ben burada çalışıyorum hem de YouTuber. Buraya ilan koyursam burada bütün balıklar dans eder. Benim var. Burada ilan balığı olacaktı. Demek hmm. balık. Balığı koyun. Burada

Ben... Uşak oturabilir. Pullu. Pulsuz. Puls. Simitaç. Orası Hı. şeydi paraşoklu sudur. Aşama sadece el oturacak uşak. Ayakları değilsin də, də, de, ama bedeni değmezsin. Tamam otur kızım. Simitaç yedim. Hmm, Ayağı. Oyna oyna. Hmm, aferin. Hmm. dostlar. Oha. Kar var bura. Hmm. Burası değerli taşlar ise en değerli şey 100 manatdır. En şey ise değerli ise 16 manatdır. Evet, tamam, koy ben bir dakika bakayım. A, uf, bir saat sonra. Ay kızım bir saat dövdü, bir de bəsdi Baxtınız bitdi. Burada sadəcə bir saat oynamaq olar, çox uzunca. Amma burada hədiyyə də verilir. Baxdıq. Biz biraz baxırıq hələ. Heç nə istəmirik. Al qızım. Burada hədiyyə də var. Sizə çoxlu-çoxlu hədiyyə verə bilərik. Qızım bunlara bax. Ha, onlar da pulu satılır. İstirsən alın. Hə bir də hədiyyəmizi sizə. Ha. Böyle balacalar, uşaqlar Koy burada hediye var idi Burada şey var idi <laughs> axı Dena, benamaz Dena, benamaz Bunlar, bunları Tulsuz biz veririk Hər gələn uşağa Tam tam verin Anladım Kızım gel kırmızını alalım Yuppi, kırmızı renk, ayşar İkisini de tutabilirsin. İkisi toplamda bir kapıydı. Oy da oy. Kırmızı, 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 kırmızı. Bunun kırmızı, kırmızı. olur. Biz bir tane bu, bu maviden alırız. Hmm. Hadiyordu bu. Hadi tam Tamam, çok sağ olun. Hmm. Ama gözlerini sizin için en değerli şeyi de vereceğiz. Biz bunlardan istedik. Ben ya size her şeyi vereceğim. Siz yo, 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 değil müşterimizsiniz. Is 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 Şimdi bu fosili de verelim. Bu Bunun... yok yani fosili sevmiyorum ben. Bunun değer birisini 2000 manatdır. Ben bunlardan bir de bunlar. Başka bir şeyler de koyalım. Nasıl anne yani mamis mamis kom mamis kom mamis kom. Sıçalım. Hem. Baş da ya bu. Bunlar da alır. Allah satılmaz. Bana ne bana ne? Onları almak için müdürümüzle danışmalıyız. Hmm, tamam. Koy bakalım. Müdür. Hmm. Koy gelsin, hön, müdür gelsin gözlüğüm. Benim müdür. Alabilirim. Evimiz rahatdır. Evimiz. Bunun neçə din? Bunun neçə saatdır? 5 e, dəqiqədir maşınla amma gəzəndə yarım saat çatır. E, bir şey var, marketnə, o bazar. Hə. Bravo, daha doğrusu. Şey var, onun yan tərəfi. Evlər yoxdur, ancaq parkdır. Bu orada yaşayırıq. Həm Onu almaq için kartdan kartı kartı demelisiniz. Ödeyelim. Telefondan ödeme olur. Telefondan olur. Ama uşağı için maska da belirir. Uşağları özel. Badem o budur. Kırmızı istiyorum. Kırmızı, kırmızı. Tamam. Bunu çekeyim. Kırmızı. maske maska. Mö, kızınıza verir. Kızınız da uşağı. Koy ödeyim. Bım Yo evi de çektim. Aldınız. Aldı. Sağ olun, sağ olun, of, sağ olun. Çok sağ olun. Dostlar geldi eve. Allah'a şükür. Allah'a şükür geldi. A dü -dü telefonumu aparmamıştım. Evet oldu. Bu ya o Ay, değil de. Alo. Alo kartınızdan tam bir ma çekilir. Hı. Ki Hı. ne? Özünü tanıttı ki Hı. Hı. ben onu şey yapmadım uşağı. Kim tanıttı? O, o kartından bir madı çeker. Sen so, Edif dedi ki anam cazı verdi. Sizin oğlunuz var. Oğulçudur. Evinizde bakın bir, bir kartınız var. Yo. Yoktu sade Her dene bir mantık kartınızda bir mahtı. Yo vakti hey, bir mantık kart. Benim kartım yoktu. Ama sıfırgi yerde de. şey değil. Alacaktım bugün. Onlar sepetin kanalı mı? Ne? Ya yaxşi, sağ olun, sağ olun sağ Oha ya ne kadar bir insandı bunlar. Vay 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 yazık kızcağız vay vay. Biz aşağıları yoktu ülkeleri dostlar. Dostlar aşağılarımızı yoktu videomuz bu kadar olsun. Bir de like kanalı Yo Yok King Kong Dostlar koyun. <laughs> e, dostlar ben kapıyı e, e, salam salam siz kimsiniz? Salam. Şeydi özü şeydi. Yarışma vardı. Yarışmanı siz kazandınız. Ona ne göre, yazmasıydı? ona göre siz bir tane böyle balaca şey Bu balaca dəqiq. Biraz küçüğünü getir. Sen aslında. Bunu afarın küçüğünü getirersiniz sabah. Yo, bir şey deyim. Hı. Bunu güzel adlı birisi yarışmaya, telefon yarışmaya katılıb. Güzel! Ne kadar yine? Her bir şey diyeyim. Kazandınız ve kartınıza 5 milyon dolar. Telefon kartınıza 5 milyon dolar geldi. Oy, bakın. Bir de bakın. Değil de. Değil de. A, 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 a doğrudur. Doğru. Sizin Doğru. Ne kadar? <laughs> Hiç olmazsa kızınız sizin dertinizde 5 milyon Doğru, Bir gün ilk kızım oldu. Başıma ne iş açtı? Bu arada dostlar kameranı gizletmiş. Şeyi buraya koyuyoruz. Kıraş biz ne alacağız? Balığı şeye koyun. Ayak yolunda çimme yerine koyun istansın. Balığın adı Gombis Oku. Dostlar bu videomuz bu kadar olsun. Dostlar bu videomuz bu kadar olsun. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Bir de var. Bir de var. Unutmayın. Bundan sabah şey gelecek. Şeyde hmm. oğlanın kıza bakma. Ama yok. 100 like gelsin. Bunun like sonra gelmez. da. 10 like gelsin. Hala biz. Şey. Doğrudan ne? 10 like sonra gelir. 10 like gelsin şeydi. iki şu an Bir kız bir, bir oğlan dayan görüm hala. Hem de şeydi. Bu delfine bir yer tapacağız. Belki onun ciddi bilmeyi olmaz. Hı, bir şeydi Hı? Bu, burada Bütün oğlanlarla ben danıştırdım bu arada. Hı, -hı. bye. Bay hey, bay. Bay bay bay. Bay bay. <laughs> bay bay. <laughs> Balık bile <çalışır. gülüyor> Sağ olun.